Ev yapımı nefis bir puding yapıyoruz. Tenceremize bir litre süt, bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekleyip iyice çırpalım. Ocağın üzerine alarak hiç bırakmadan karıştırarak pişirelim. Kaynayıp koyulaştıktan sonra üzerine otuz gram bitter çikolata ve bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyip iyice karıştıralım. Sonrasında ocağın altını kapatalım. Pudingimizin kıvamı bu şekilde olmalı. Küçük kaselerimizi önce sudan geçirip iyice süzdürelim ve pudinglerimizi kaselerimize pay edelim. Buzdolabında en az üç dört saat dinlendirdikten sonra dilerseniz bu şekilde servis tabağına ters çevirebilirsiniz. Dileyen servis tabağına çevirmeden de tüketebilir. Ben bu şekilde ters çevirdim ve üzerlerine bolca kakao eledim. Çok güzel kıvamı oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Daha detaylı bir şekilde izlemek isterseniz kanalıma beklerim. Hoşça kalın.